Evet Zeynep tak. Hop, şekil gidiyor. Aa, attım. Nerede bu şekil? Hah, düştü. Hadi tak. Hop. Hop. Uh-oh. Hop. Yardım edeyim. Hop. Evet, başardım. Bir tane daha geliyor. <clears throat> Geliyor, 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 geliyor. <laughs> Geliyor, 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 geliyor. Şöyle yapalım dur. Evet, bir daha. Geliyor, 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 geliyor. Aa, şekil gitti. Aa, nerede bu şekil ya? Neredesin? Hadi çıkar. Çıkar, çıkar. Aa. Şekil neredesin? Bulamadım ya. Aa, evet, işte burada. Hadi tak. Hop. Oo. Doing, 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 doing. Buraya takacaksın Zeynep. Hadi tak. Hop. <laughs> Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Olmadı. Hadi bir daha. Hop. Aa, yine kayboldu ya. Nereye kayboldu bu şekil Zeynep? Hadi çıkar. <clears throat> Çıkar. Çıkar. Aa, nerede bu şekil ya? Hadi çıkar. Aa, evet buldum. Hadi tak. Tak tak tak. Buraya. Evet, başardık. Çak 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 çak. <laughs>